Beşiktaş, Türkiye'nin en köklü kulüplerinden biri. Ama hiç düşündünüz mü, bu dev kulüp tarihinin en zor günlerinden nasıl geçti? Bir zamanlar sahalarda fırtına gibi esen siyah beyazlılar, öyle dönemler yaşadı ki taraftarlar neredeyse umutlarını kaybetti. Şaşırtıcı değil mi? Koca bir camia, şanlı geçmişine rağmen dibe vurabiliyor. İşte tam da bu noktada ortaya çıkan efsane isimler, unutulmaz maçlar ve o inanılmaz geri dönüş hikayeleri, Beşiktaş'ı sadece bir futbol kulübü olmaktan çıkarıp bir efsaneye dönüştürdü. Bu videoda Beşiktaş'ın en kötü günlerinden nasıl ayağa kalktığını, hangi kahramanların sahneye çıktığını ve hangi unutulmaz anların tarih yazdığını beraber keşfedeceğiz. Hazır olun, çünkü anlatacağım son detay sizi gerçekten şaşırtacak. Şimdi gelin, siyah beyaz yolculuğumuza başlayalım. Beşiktaş denince akla ilk gelen şeylerden biri elbette zaferler, kupalar ve unutulmaz derbiler. Siyah beyazlı formayı giyen efsane oyuncular, İnönü Stadı'na yankılanan tezahüratlar ve Avrupa'da elde edilen tarihi galibiyetler. Bunlar kulübün gurur tablosunu oluşturuyor. Fakat işte tam da bu başarıların gölgesinde, Beşiktaş öyle dönemler gördü ki kimse kolay kolay unutamadı. Bir yanda geçmişin ihtişamı, diğer yanda zor günlerin ağır yükü. Bu keskin kontrast, aslında Beşiktaş hikayesini daha da özel kılıyor. Çünkü yalnızca zirvede kalmak değil, dibe vurduktan sonra yeniden ayağa kalkabilmek, gerçek anlamda büyüklüğü gösteriyor. İşte bu yüzden, Beşiktaş'ın yaşadığı kötü günleri anlamadan, geri dönüşünün büyüklüğünü kavrayamayız. Ama ne yazık ki her kulüp gibi Beşiktaş da tarihinin en zorlu dönemlerini yaşadı. Kimi zaman ekonomik krizler kulübün belini büktü, transfer yasakları ve borç dağları yönetimi çıkmaza sürükledi. Kimi zaman ise sahadaki sonuçlar taraftarların sabrını zorladı, üst üste gelen mağlubiyetler, başarısız Avrupa maceraları ve bitmeyen tartışmalar. İşte bu dönemlerde Beşiktaş taraftarı için her maç adeta bir sınav haline gelmişti. Belki siz de hatırlıyorsunuzdur, tribünler dolu, tezahüratlar güçlü ama sahadaki sonuçlar tam tersi. Ve daha acısı, birçok insan bu kötü gidişatın gerçek nedenlerini bilmiyordu. Sadece kötü oynuyorlar diyerek geçiştirilen bu süreç, aslında çok daha derin problemlerden kaynaklanıyordu. Yönetimsel hatalar, yanlış yatırımlar, kulüp içi huzursuzluklar. Tüm bunlar birleşince Beşiktaş tarihinin en ağır dönemlerinden birini yaşadı. Ama unutmayın, bu hikayenin sonunda sizi şaşırtacak bir detay var. Peki bu kötü dönemler neden bu kadar önemli? Çünkü Beşiktaş sadece bir futbol takımı değil, milyonlarca insanın kalbiyle bağlı olduğu bir yaşam tarzı.
Takım sahada zorlandığında, tribündeki taraftar da günlük hayatında aynı ağırlığı hissediyor. Gençler için bir umut kaynağı olan siyah beyaz renkler, bazen umutsuzluğun simgesi haline gelmişti. İşte asıl acı olan da buydu. Çoğu kişi sorunların yüzeyini görüyordu, skor tabelasındaki rakamlar, ligdeki sıralama. Ama perde arkasında neler yaşandığını bilen çok azdı. Aslında bu zorlu süreç, Beşiktaş'ın büyüklüğünü gösterecek büyük bir sınavdı. Çünkü karanlığın en yoğun olduğu an, ışığın en güçlü parladığı andır. Ve Beşiktaş da tam olarak bunu kanıtladı. Beşiktaş'ın zor günlerinde en çok hatırlanan şeylerden biri, sahaya çıkan o yürekli futbolcular ve teknik adamlar oldu. Onlar sadece birer sporcu değil, aslında birer kahramandı. Kimi zaman sahadaki mücadeleleriyle, kimi zaman da soyunma odasında söyledikleri sözlerle bu kulübü ayakta tuttular. Düşünün, skor tabelasında geride olsanız bile tribünleri ayağa kaldıran bir kaptan. Taraftara "biz buradayız" mesajı veren bir futbolcu. İşte Beşiktaş'ın gerçek ruhunu onlar temsil etti. Örneğin, yıllar sonra bile konuşulan bir maç vardı ki, o gün siyah beyaz formayı terleten bir oyuncu sadece tek golüyle değil, sahadaki inadıyla da efsaneleşti. Taraftarın gözünden yaşlar süzülürken, tribünler hep bir ağızdan haykırıyordu: "Beşiktaş, sen bizim her şeyimizsin." Bu efsanevi figürler, zor günleri göğüsleyerek, aslında bugünkü geri dönüşün temelini attılar. Çünkü futbol sadece yetenek değil, yürek işidir. Her büyük hikayede olduğu gibi, Beşiktaş'ın da karanlıktan aydınlığa çıktığı bir dönüm noktası vardı. Bir sezona öyle bir başlandı ki, kimse kulübün toparlanabileceğine inanmıyordu. Taraftarların çoğu umutsuzdu, medya sürekli eleştiriyordu. Ama sahaya çıkan takım bambaşkaydı. Mücadeleci, inançlı ve pes etmeyen bir ruh vardı. Özellikle bir derbi maçı, adeta kırılma anı oldu. O gün sahadaki futbolcular sadece rakibi yenmedi, aynı zamanda taraftarın inancını da geri kazandı. Stadyumun atmosferi, İstanbul'un kalbinde bir bayram havası gibiydi. İşte bu an, Beşiktaş için sadece bir galibiyet değil, yeniden doğuşun sembolü oldu. O günden sonra siyah beyazlılar yavaş yavaş ayağa kalkmaya, eski günlerine geri dönmeye başladı. Bazen tek bir maç, tek bir an, bir kulübün bütün kaderini değiştirebilir. Ve Beşiktaş için de o maç, tarih kitaplarına geri dönüşün başlangıcı olarak yazıldı. Şimdi bir an durup size soruyorum, sizce Beşiktaş'ın en unutulmaz geri dönüş anı hangisiydi? Aklınıza gelen ilk maçı yorumlara yazın. Eğer bu hikayeyi siz de kalbinizde hissediyorsanız, bu videoya bir beğeni bırakmayı unutmayın.
Hadi küçük bir oyun oynayalım. Eğer Beşiktaş'ın her zaman ayağa kalkacağına inanıyorsanız yorumlara 1 yazın, yok eğer hala şüpheleriniz varsa 0 yazın. Bakalım hangisi daha çok çıkacak. Ve tabii ki bu tarz videolardan haberdar olmak için abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın. Beşiktaş'ın geri dönüşü bir anda olmadı. Bu süreç sabır, emek ve doğru adımlar gerektiriyordu. Öncelikle yönetimde yapılan değişikliklerle kulübün mali yapısı yeniden düzenlenmeye başlandı. Borçlarla boğuşan bir kulüp yerine, geleceğe daha sağlam bakan bir Beşiktaş oluşturuldu. Ardından teknik ekip ve oyuncu seçimlerinde daha bilinçli kararlar alındı. Artık pahalı transferler yerine, sahada gerçekten mücadele eden oyuncular tercih ediliyordu. Genç yeteneklere şans verildi, altyapıdan gelen isimler takıma umut kattı. Taraftarlar da bu dönüşümün bir parçasıydı, tribünler dolmaya başladı, destek yeniden güçlendi. Her geçen gün Beşiktaş'ın oyunu daha derli toplu, daha inançlı hale geldi. Bir zamanlar sahada yürüyen takım, artık koşan, savaşan ve pes etmeyen bir kimlik kazanmıştı. İşte bu adım adım yapılan dönüşüm, kulübün yeniden ayağa kalkmasını sağladı. Çünkü Beşiktaş ruhu hiçbir zaman kolay pes etmeyen bir ruhtu. Beşiktaş'ın geri dönüşünde belki de en büyük sürpriz, kimsenin beklemediği bir detaydı. Çoğu kişi sadece yönetim değişikliklerini ya da transferleri konuşurken, aslında kulübün ruhunu yeniden canlandıran şey taraftarın sabrı ve inancıydı. Evet, ekonomik planlamalar ve doğru futbol kararları önemliydi ama tribünlerin bitmeyen desteği olmadan hiçbir şey mümkün olmazdı. Düşünün, takım zor durumdayken bile binlerce kişi deplasmana gitti, saatlerce tezahürat yaptı, futbolculara "biz buradayız" mesajı verdi. İşte bu enerji, oyuncuların sahada daha güçlü durmasını sağladı. Yani Beşiktaş'ın yeniden doğuşundaki en büyük sürpriz, aslında her zaman orada olan ama çoğu zaman fark edilmeyen o kocaman yürekti. Taraftar, şimdi sıra sizde. Eğer Beşiktaş'ın bu inanılmaz geri dönüş hikayesinden ilham aldıysanız, yorumlara büyük harflerle "Kartal" yazın. Bu kelimeyi yazan herkesi göreceğim ve birlikte Beşiktaş ruhunu daha da güçlendireceğiz. Videoyu arkadaşlarınızla paylaşın, çünkü bu sadece bir futbol hikayesi değil, aynı zamanda pes etmemenin dersi. Ve tabii ki, böyle güçlü hikayelerden haberdar olmak için kanala abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın. Her yeni videoda birlikte bu yolculuğa devam edeceğiz. Unutmayın, Beşiktaş'ın hikayesi sadece futbol sahasında yaşanan bir hikaye değil. Bu aslında hayatta herkesin karşılaşabileceği bir gerçeği anlatıyor. Dibe vurmak mümkündür ama oradan kalkmak da mümkündür.
Siyah beyazlılar ne kadar zor durumda olursa olsun, hep yeniden ayağa kalkmayı başardı. Siz de kendi hayatınızda aynı gücü bulabilirsiniz. Hiçbir şey için geç değil. Pes etmediğiniz sürece her zaman yeni bir başlangıç vardır. Tıpkı Beşiktaş gibi, siz de ayağa kalkabilir, en karanlık günleri bile geride bırakabilirsiniz. Çünkü unutmayın, büyük olmak, asla düşmemek değil, düştüğünüzde yeniden kalkabilmektir.